Ben topçunun, popçunun vesairenin ya da böyle toprak ağasının milletvekili olmasını kabul etmiyorum efendim. Yani bugün de görüyoruz. Bunu bir parti nezdinde söylemiyorum. Birçok parti bu şovu yapıyor. Yani böyle konvoylarla milletvekili aday adaylığı falan. Yani biz zaten başımıza ne geldiyse bundan geldi. Daha okuma yazmayı bilmeyen, düzgün Türkçe konuşamayan insanlarla yıllarca siz daha iyi bilirsiniz, mecliste muhatap olduk. Artık bu olmasın istiyorum. Ben YouTuber'ım efendim. Ben yardım kuruluşu olmak da istemiyorum. Ama ben bu memleketin bir ferdiyim. Askerliğimi de yapmış biri olarak <laughs> yarın bir gün savaş çıksa giyerim üniformamı, bana verilen emri yerine getirmek için yine giderim mevziye. Neden? Çünkü seferberliktir o. Deprem olur, yine koşarım. Bana ne derler falan filan demem. Hemen koşarım. Yangın olur, yine koşarım. Çünkü ben bu vatanın evladıyım. Beni Türk Silahlı Kuvvetleri büyüttü, besledi, okuttu. Babam asker efendim benim. Elimizden gelen her şeyi yapacağız ama bunu bir başlık altında yapmak istemiyorum.